Merhabalar, bugün sizlerle çok bilindik bir tatlı tarifini paylaşmak istiyorum. Revani tarifi cevizle hazırlayacağım. Nefis oluyor. Bir de revaniyi cevizle deneyin. Kesinlikle pişman olmazsınız. 3 su bardağı toz şekerin üzerine 4 su bardağı su ekledim. Bir dilim limon ilave ettim. Karıştırarak toz şekerin erimesini sağladım. Toplamda şerbeti 10 dakika kaynattım. Kaynayan şerbetin altını kapattım, soğumaya bıraktım. Şerbet soğurken ben revaninin hamurunu hazırlayacağım. Tarif için 3 tane yumurta kullandım. 1 su bardağı irmik, 1 çay bardağı toz şeker, 1 çay bardağı yoğurt, 1 su bardağı ceviz içi. Ceviz içini çok fazla küçültmedim. Hafif kıydım. 1 çay bardağı sıvı yağ ekledim. 1 paket de vanilya. Tek tek çırpmanıza, tek tek uğraşmanıza hiç gerek yok. Tüm malzemeleri kase içerisine aldım. Başladım bir el çırpıcısıyla çırpmaya. Malzemeler iyice karıştı. Üzerine un ekliyorum. Unu kontrollü bir şekilde yavaş yavaş ilave ediyorum. Yoğun, sert bir hamur olmasın diye. Toplamda 1 su bardağı un kullandım revaninin hamuru için. Bir paket kabartma tozu ekledim.
Yarım çay kaşığı karbonat ilave ettim. Karbonatı ekleme sebebim revaninin renginin hafif koyu olmasını sağlamak. Kabartma tozuna göre karbonat biraz daha koyu yapar tüm tatlıları, kurabiyeleri. Rengi hafif daha koyu olur kabartma tozuna göre. Fırın tepsisini yağladım. Hazırlamış olduğum revani hamurunu tepsiye döktüm. Tepsi içerisine hamuru iyice düzelterek yaydım ve sıra geldi fırına göndermeye. 180 dereceli fırında yaklaşık 35 dakika pişirdim. 35 dakika sonunda bir kürdan yardımıyla üzerine delikler açtım ve soğuyan şerbeti sıcak revani ile buluşturdum. Her tarafına gelecek şekilde şerbeti döküyorum. Şerbetini çok da çabuk çekiyor. Sonra dilimleyip soğumaya bırakacağım. Dilimlediğim, soğuttuğum tatlının üzerine süslüyorum. Tatlı hazır. Sıra geldi servise. Bugün sizlerle nefis bir lezzeti daha paylaştım. Biz çok severek tükettik. Umuyorum ki sizler de beğeneceksiniz. Revaniyi bir de cevizle deneyin. Kesinlikle pişman olmazsınız. Dilimin döndüğü kadar bir tarifi daha sizlere sunup anlatmaya çalıştım. Umuyorum ki sıkılmadan dinlediniz ve izlediniz. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni yorum yapmayı unutmayın lütfen. Değerli görüşlerinizi videonun altına bekliyorum. Sizlerin düşünceleri benim için çok önemli. Tarifin malzeme listesini açıklamaya ekleyeceğim. Malzeme listesini açıklamadan bulabilirsiniz. Farklı tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize sevgiler sunuyorum.